Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kısa bir piyasa analizi yapalım. Kriptolarla devam edeceğiz. İlk başta D X Y ile başlayalım. D X Y'de bu bölgede bir üçgenimiz var ve sıkışma devam ediyor. Yukarı doğru geçildiğinde yüz dört bölgesi yüz yediye doğru yükselebilir. Bu düşen kırılmış olur ve bu kripto paralara olumsuz yansıyacaktır. Eğer olur da buradan aşağı doğru dönerse de o zaman kripto paralarda yukarı yönlü bir düzeltme, yani tepki yükselişi gelecektir. Bitcoin'den devam edelim. Bu bölgede biz dün bahsetmiştik zaten düzeltmenin devam edeceğini, altmış bir altmış üç bin bölgesine doğru ineceğini söylemiştik. Zaten şurada da okla belirtmişiz dün. Bunun da nedeni tepe ve diplerin alçalıyor olmuş olması ve bu bölgede şu an tutunuyor görüntüsü var. Buradan bir yukarı tepki yükselişi de gelebilir, dönüş de gelebilir. İlk kademe dün de bahsettiğimiz üzere gerçekleşmiş. Hatta dünkü videonun da linkini şu sağ üst köşeye bir yere koymuş olurum. Size isterseniz tekrar inceleyebilirsiniz. Şimdi buradaki beklenti ne yönde olması gerekiyor? Göstergelere baktığımızda zayıf konumdalar. Buradaki göstergemiz D M I, alıcıların ve satıcıların gücünü gösteren bir gösterge. Alıcılar daha zayıf ve satıcılar güçlü konumda duruyorlar. Günlük grafikte de baktığımızda D M I'ya bakın kırmızı yeşili yukarı doğru kesiyor. Bu da olumsuz bir sinyal aslında. Bu yeşil alıcıların gücü demek, kırmızı satıcıların gücü, yani kırmızılar güçleniyor, yeşiller zayıflıyor demek oluyor burada. Burada beklentimiz ne olur derseniz eğer, aşağı yönlü hareket gerçekleşti. Bu yukarı yönlü hareketin biraz daha gecikebileceğini düşünüyorum ben. Burada şunu biraz daha kısaltırsak eğer bir tepkinin kesinlikle geleceğini düşünüyorum. O da şu şekilde örnek veriyorum. altmış altı bin yedi yüz elli seviyesine doğru bir düzeltme gelebilir. Fakat buradan tekrar bir aşağı altmış iki bine doğru gevşeme gelebilir. Sanki bu bölge biraz yataya bağlayabilir. Eğer zaten bu iki yüz seanslık E M A aşağı doğru kırılırsa ve şuradaki kırmızı yükseliş kanalı, o zaman aşağıda yani altmış bin tutmaz ve bu sefer elli bir bin beş yüz, elli iki bin bölgelerini konuşmuş oluruz. Şimdilik bu kötü senaryo. Buna da hazırlıklı olalım. Mutlaka stoplarımızı eğer bu bölgede kısa vadeli veya orta vadeli alım yaptıysak da seanslık E M A'ya geldiği için mutlaka stopumuzu bu E M A'nın altında bir yere, en, en geç altmış binin altında bir yerde tutalım. Çünkü altmış binin altına kayarsa elli bir bin, elli iki binler gelebilir. Şimdilik kısa vadede yönün iki üç bin puanlık yukarı doğru gidebileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi alıcılar zayıf, satıcılar daha güçlü konumda şu an. Ethereum'a geçelim. Dün de bahsettiğim iki yüz seanslık E M A'dan bir tepki yükselişi gelmişti ve şu an iki yüz seanslık E M A'nın altına kaymış bulunmaktayız. Buradaki yükseliş de sadece bir tepki yükselişi olacağını sanıyorum. Burada da yön şu an iki bin sekiz yüz elli üç bin yüz elli bölgesine doğru gevşemeye devam edecektir diye düşünüyorum. Olur da üç bin yedi yüz seviyesinin üstüne atarsak, düşüşte oluşan son tepenin üstüne atarsak o zaman üç bin beş yüze gevşemesinde alım düşünülebilir ve bu sefer tekrar yönümüz yukarı dönmüş olur. Şu anlık yön aşağı ve iki bin sekiz yüz elliye doğru önümüz açık. U S D T dominansa bakalım. İlk günden beri bahsettiğim E M A'lar önemli. Bakın şu bölgedeki E M A'lar iki yüzlük olanlar çok önemli. Saatlikten başlamıştık. Saatlikte yukarı geçilirse bir düzeltmenin geleceğini söylemiştim. Yukarı geçildi, düzeltme geldi. Şu an iki yüz saatlik E M A'nın üzerinde tutunuyoruz. Bir gevşeme geliyor. Bunun da nedeni dört saatlik E M A'dan kaynak. Bakın iki yüz seanslık E M A'dan tepki yiyoruz şu an. Ve bunun gevşemesi de tekrar aşağıda iki saatlik E M A'ya bakarsanız eğer bu bölgeye doğru bir gevşeme gelebilir. Burada anlatmaya çalıştığım olay, lütfen siz de kendi grafiklerinizde E M A indikatörünü yerleştirin grafiğinize. iki yüzlük olanı seçin ve bunu takip edin lütfen. Buradaki düzeltmeden sonra iki saatlik ve saatlik E M A'ları aşağı doğru geçmediği sürece burada yön yukarı, kripto paralarda da yön aşağı demek olur. Daha önümüzde şu düşeni test etme kısmı var. Bu bölgede yatay devam edebilir ve düşeni de test edebilir. Bu nedenle şu an kritik bölgedeyiz. Daha demin Bitcoin'de de bahsettiğim iki yüz seanslık E M A aşağı doğru geçilmediği sürece yönümüz şu anlık yukarı. Eğer o E M A aynı Ethereum'daki gibi aşağı doğru geçilirse elli bir bin elli iki bine doğru bir düşüş başlayabilir. Bu nedenle stoplarımıza lütfen tekrarlıyorum, dikkat edelim. Totallere bakalım. Totallerde de aynı Bitcoin'deki gibi iki yüz seanslık E M A şu an destek görevi görüyor. Eğer bu bölgede aşağı geçilirse aşağıda iki nokta yüz elli ve onun da altında şu bölge var, bir nokta doksan beş trilyon dolar. Bu bölgelere doğru gevşeme devam edecektir. Şu an tepe ve dipler aşağıda olduğu için bu kısa vadede düşüş trendi demek olur. Siz de grafiklerde iki yüz seanslık E M A'ya dikkat edin lütfen. Total ikiye geçecek olursak da aynı görüntü var. Bakın iki yüz seanslık E M A destek görevi görüyor. Burası tutacak mı? Yoksa bunun altına kayarsak daha aşağılarda sekiz yüz altmış milyar dolarlar söz konusu. Total üç altı yüz kırk milyar dolar kaybedilmediği sürece bu bölgede tutunabilir. Eğer altı yüz kırkın altına kayarsak o zaman daha aşağılarda desteklerimiz mevcut. Örnek veriyorum, burada beş yüz elli milyar dolara doğru gevşeme gelir. Bizim için alım koşulu sağlayacak olan bölge yedi yüz otuz milyar doların üzeri. Bunun üstüne attığımız an tekrar güvenli bölgeye geçmiş oluruz ve altcoin'lerde bu sefer büyük sıçrayışlar görmüş oluruz. Özet geçelim arkadaşlar. Bitcoin'de kısa bir yükseliş beklentisi içerisindeyim. Fakat hala tepe ve dipler aşağı yönlü olduğu için düzeltmenin devam etme olasılığının bu düzeltmenin bitme olasılığından daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Eğer girmişseniz de mutlaka altına stop koyarak işlem yapın. Her zaman stoplarımıza dikkat edelim arkadaşlar. En güvenli bölge bu yetmiş bin yedi yüzün üstüne attığımız bölge olur. Şu son tepe bu bölge olarak da kabul edebiliriz ama en önemli yer bence yetmiş binin üzeri olur.
Mutlaka elinizde var olan bütün coinlerde stop noktalarınızı belirleyin. Alttan ekleme yapmayın. Eklemeleri hep yukarı yönlü yapın. Çünkü aşağıdan ekleme yaparsanız demek ki piyasa sizin istediğiniz yönde ilerlemiyor demek olur. Bu da size çok büyük zararlar ettirir. Lütfen buna çok dikkat edelim. Ertuğrul hocamızın da her zaman söylediği gibi alttan yüzde on beşi üstten yüzde on beşi büyüklere verelim. Bize yüzde yetmişlik bölüm zaten hayli hayli yeter. Bu arada videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basalım. Kanala abone değilseniz lütfen abone olalım. Ve aşağıda lütfen fikirlerinizi belirtin yorumlar bölümünde. Bu videoların da gelişmesi adına lütfen yorumlar bölümünde fikirlerinizi yazın. Ben de hepsini okumuş olacağım. Çok teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar, huzurlu bir akşam diliyorum. Görüşmek üzere.